Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir Urf videosuyla karşınızdayım abi. Evet, başlıkta da ve thumbnail'da da yanlış görmediğiniz PB sunucularına Urf gelmiş bulunmakta. Sizler de PB sunucularına girip Urf oynayabilirsiniz. Erken erişim, ön erişim kazanmak için. Keşke Wild Rift geldi diyebilseydim. Her neyse, Wild Rift de yakında gelecek zaten. Ve ben Fizz'ciğimi aldım. Urf, o beklediğimiz Urf, o bebeksi Urf'umuz geldi abi. Büyük ihtimalle 1-2 haftaya kadar da belki de 3 haftaya kadar normal serverciğimize gelecek. Adamlar tapa camp attı, biz tapa gidelim bence Emir. Neden?
Ne neden?
Ha? Yanlış talihsiz hareketler yaptı. Geliyoruz, biz geliyoruz, biz geliyoruz.
Gidelim abi. Hamsinin gücünü yabancı. Allah abi beni unuttun. Geliyorum abi.
Hop geldim abi. Aralarına atlıyorum. Dediğim gibi Urf'un gelmesi şerefine bu videoya böyle bir 1365 milyon 100 bin beğeni.
100.000 beğeni.
Urf'un gelmesi keşke bir gelse. Vallahi bizimki bir denese gelir ama. Neyse.
50.000 olsun abi. Pazarlık yapalım.
Çıkın lan şuradan. 50 bin anlaştık mı? 50 bin olabilir. 50 bin olabilir. Çıkın lan şuradan. Çıkın.
Abi 50.000 gelirse elsiz bin de gelir.
Salak salak konuşma be!
Elsiz. Ay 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 ay.
<laughs> Abi yüksek mizah seviyesine sahip urf esprisi bunlar.
Hop. Kardeşim sen ne yapan? Bir dakika, bu sürekli şey atacak ha. Hop, bu sürekli şey atacak. Bir dakika, hep sürekli Q atabiliyor. Bariyerini açtım ayı. Kardeşlerim çıkın lan, çıkın lan. Lan çıkın çıkın. Bir dakika arkadaşlar. Ben her zaman Urf oynadığım zaman Fizz abi 100 kill alma olaycığım var. Bakayım bu videoda 100 bin tane, ya 100 bin tane 100 kill alabilecek miyim? Hop.
Abi alacağına inananlar şu anda videoyu beğensin abi.
Dördüncü vuruşu bana vuracak.
Bastım abi canı.
Tamam. Bir dakika.
Şu anda aldın abi, orada haberin olsun yani.
Level 3'teyken Q açacağım. Sürekli praise yapabilirim diye. Tamam. Onun arkadaki adamın kara satın almam lazım da. Bir dakika. Hadi ama. Onlar daha hızlı level 2 oldu. Oy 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 oy. Aa tutturdu. Tamam.
Abi kaç? Abi artık 2 olalım ya.
Onlar level 2 oldu. Çünkü bizimkiler eksi böldü abi. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sen heal'ı bas kardeşim. Bas bana. Heal'ı gerisi benden.
Abi hep basarım ben sana ama şey ya, heal'ı basarım abi.
Ben sana basacağım şimdi şeref. Hop. Kardeşim. Kardeş hop, niye yaptın öyle bir şey? Manyak. Dur girmeyecektik dur.
Abi tamam abi, 40 saniye zaten.
Bir dakika. Tamam, deniyorum. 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 Hop.
Den abi aldın onu.
Aldık.
Çok iyi abi.
Hop. Bir dakika. Hop. Kardeşim benim be.
Ay.
Hop. Bak bak bak, gene bir kandırdım, fark ettin mi?
Abi çok güzel kandırdım, ben beğendim.
Aha, görünmez olacak, görünmez olacak. Yok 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 yok, yemezler yemezler kardeşim. <laughs> Adam büyüyü tutturamıyor bu arada. Lan sana tuttur da.
Aa kandırdım abi tabii.
Aa. Hemen girebilseydin yapardık bir şey. Bu arada bizim kesinlikle base atmamız lazım ha şu an.
Evet abi, onu fark ettim ben de.
Şu büyük minyon almak istiyorum ama.
Çok güzel aldın abi.
Bak bak. Gelse ya bana. Bana bir gelsen ya. <gasps> Öldük. Aa ölmedik. Öldük.
Abi dönüp Akari abi.
Ya abicim çok fazla, çok fazla ping var.
Abi heal heal geldi abi.
160 ping gibi değil bu arada. Ben base atıyorum. Abi oyunda 160 ping diyor ama imkansız 160 değil bu abi bu.
Bazen oluyor abi. PvE'de bazen oluyor.
Dur ya ben eksik roket kemerime hemen gideyim. Aman burada silah altı kılıç alıyorduk. Bir saniye. Atla atla. Bak şimdi plays'leri iyi izleyin arkadaşlar.
Atladım abi.
Sizler için gelsin. Sen gel kardeşim. Kardeşim gel buraya.
Hop.
Hop kaçtı bir anda.
Hamsi saldırısı abi.
Bir anda kaçtığını zannetti.
Oy.
Jin neredesin kardeşim? Gel kardeşim buraya. At kardeşim o flash'ını hemen Jin.
Katıldık abi.
Tamam Jin. Çok güzel. Ne oldu, oyun dondu. Tamam.
Evet bende de takıldı.
Hop kardeşim yat aşağı. Bak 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 bak.
Abi bunu da aldık.
Hop. Bir dakika sen de bir yat aşağı.
Abi bir oynak oynak zıplayıp durma da Q tutturayım ya.
Bir dakika bir dakika. Oğlum kesebilir bu arada abi bizi.
Yok yok.
<gasps> Nereye gitti lan?
Abi ne yapıyorsun onu? Abi Q'ma aa.
Tamam dur bekle hop.
Abi etkinliğim var.
Hop. Dördüncü kurşunu atarsa ölürüz.
Vur abi vur vur.
Dördüncü kurşunu atarsa ölürüz. Derken heal bas heal bas.
Ay.
Anana uğradı.
Aa, kaç abi kaç kaç.
<laughs>
<laughs> Sinirlendiler abi kaç. <laughs> Kaç abi bakma arkana. Aa abi geldi geldi.
Sen oha yeni gelen hero şampiyon Samira. Kesti bizi. Kesti bizi ya. Nice nice.
Ben kestim abi, intikamını aldım.
Sen süper bir detaysın çocuk. Oğlum hepinizin içinden geçeceğim.
Teşekkür ederim abi.
Samira Mamira yok. Hepsine bam bam bam.
Daha yeni başlıyor abi her şey.
Oğlum baktılar güçlüyüz direkt atladılar ha. Ben aldım bu arada eksik silah kılıcı.
Bekle abi, beni bekle abi.
Bir dakika.
Abi beni unuttun abi, beni unuttun.
Bir dakika. Tamam bu gitti. Kardeşim Jin yorma bizi. Flash'ını at. At flash'ı. Bir an kaçacağına inan. Bir an kaçacağına.
<laughs>
Arkadaşlar. URF'ta bana fizz vermeyin. Sıkıntı büyük. Bak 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 bak. Kim buraya geldi artist?
Aa attım abi bitkinliği.
Lan dur lan.
Abi hop.
Bak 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 hop bak bak bak.
Boom, the gorilla stomping in a zoo.
Oy.
<laughs>
<laughs> Çok iyi abi.
Oğlum kanser oluyorlar.
Ben beğendim abi.
Kanser oluyorlar arkadaşlar, şu an çıldırdıklarına yemin edebilirim ama kanıtlayamam gerçekten. Bak gene geliyor.
Aa abi bak bak bak. Dönen Q saldırısı. Abi ne yaptın? Hamsiyi nereye attın abi? Kapıma geldi.
Doğru lan. Bak bak. Hop kardeşim sen şöyle bir yat. Tamam sen de gel, sen de gel, sen de gel. Sana vuruyor galiba.
Abi ölüyorum. Ölüyorum abi.
Lan! Aa!
<laughs>
Abi sürekli bir ya ping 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 olmasa halledeceğim.
Abi ölmesem abi kurtarırdım seni de.
Yok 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 yok, onu kesemezsin sen. <laughs> Iskaladı büyüyü. Seni kesti bu arada o. Oğlum görmez olsa sıçar ağzına. Geliyorum. Geliyorum oraya. Ölme. Yapma ama çocuk.
Abi intikamımı al abi.
Lan. Sen gel buraya, sen gel.
O asist geldi, ondan abi.
Öldü o da.
Çok iyisin abi, ondan da asist geldi. İntikamım alındı.
Nice o. Nice o. 100 kile kaldı. Oho, daha çok yolumuz var lan bizim 100 kile. Bir dakika.
Hiç sıkıntı yok abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi ne alacağımı? Ruh gömleği alacağım.
Yavaş kaç tane oluyor?
Hayvan gibi can çekeyim.
<laughs>
Bak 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 bak. Hop tuttu. Havada tuttu. Tamam. Sen de gel kardeşim. Gel kardeşim sen de. Gel. Tamam.
Çok iyi abi.
Ezreal kafamıza attı ultiyi, görmedim zannetmesin. Şuradan bir ulti yollamıştı bize. Ama hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Halledeceğiz. Karşı takımın durumu ne? Oğlum adam 0-8 oynuyor. Urf geldiğine geleceğine pişman oldu adam ya şu an.
Aha abi hop. Hamsi saldırısı.
Akali bir de gitti. Akali bir de gitti bu arada.
Aa şimdi uzaktan W atıyor abi bize.
Ciddi misin?
Evet evet. <laughs>
Kafayı yemiş, yemin ediyorum kafayı yemiş. Şu ilk kuleyi almam lazım ya. İlk kulenin goldçuğu bu Urf'ta baya baya önemli abi. Yetişemiyor ki onda. Bak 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 bak, iyi izle.
Aha abi hop.
Kardeşim benim be. Bir an inanmıştı. Bir an inanmıştı. Yok mu Rabadon'u almam? Rabadon al.
Kastım abi o kadar.
Rabadon al. 3600 gold'u var. Alayım mı Rabadon'u?
<laughs> Al abi al al al.
Baba. Bir saniye. Bak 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 bak. Geldim bota. Lan zıplayamadım. Tamam. Kardeşim tek yiyeceksin bak. Hop. Fitleyin az. Kardeşim. Hop. Hop. Lan ne oldu ona?
Aha abi.
Bir dakika.
Aha bastım abi ultiye.
Hadi be. Kardeşim bu gitti.
Kedi ve hamsinin muhteşem uyumu. Dal abi.
Bak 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 bak. Tamam. 3'te 3 dedi. 3'te 3 dedi. Hop 4'te 4. Where is my fucking penta man?
Abi ben ölüyorum abi.
Tamamdır kardeşim.
Abi ölüyorum abi nasıl attın penta?
Atla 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 bana. Kardeşim ileriyi gördüm ve atladım. Bir saniye. Benim Fizz'ime ayak uydurabilecek bir insan yok. Didn't even kill me and go. Ne? Aa, biz bu adamları keserek penta aldık galiba, onu söylüyor.
Abi çok hızlı aldık abi çünkü.
Ben baya baya hızlıyım.
Abi senin fizine ayak uydurabilecek biri yoksa el uydurabilecek biri vardır abi.
Ne diyorsun lan?
Abi ayak uydurabilecek, el uydurabilecek.
Boş boş şeyleri yemin ediyorum. Beni gene kafamın tasını arttırma lan. Drake'i aldılar.
Bas abi gaza.
Yok bu 4 bulut gelip ultimizin süresini 5 saniye düşürmemiz.
Uy.
Çok fena. Aa!
Oo, bunlar ne yaptı lan? Bu gitti abi. Flash atacak. Atsana bir şeyi fark. Çaresizlik flash'ıydı. Hop bizim adamı kestik kardeşim. Neredesin? Gel buraya. Gidemedi gidemedi. Bak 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 gidemedi. Bekle şuna gideceğim. Ezreal gel oğlum buraya. Ulan yemin ediyorum çok rahatlatıcı video oldu ha. Bizim adamı kessin. Oğlum ne kadar kötüsün lan sen. Kardeşim sen lapan. Tek atıyorum. Herkese tek atıyorum ya. Gerçekten herkese tek atıyorum. Bu arada arkadaşlar görmek istediğiniz urf şampiyonlarını hemen hızlı bir şekilde yorumlara yazmayı unutmayın. Kesinlikle onlar önemli. Bak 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 bak. Çok bitti, free killer var.
Abi taktiksel bir kefaret açacağım şimdi. Tam gidişat. Hop.
Bu adam burada takılı kaldı lan. <laughs> Ulti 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 öldü.
Aa ulti öldü abi. Yakalarsa koş abi koş.
Gel lan buraya.
Koş abi koş. Bas gaza abi.
Gel lan buraya. Bak nasıl kaçıyor. Hop kardeşim sen bir yavaşla. Oğlum bu MR mı kastı?
Bas gaza abi.
Diyecektim kasmamış bir şey. Kardeşim beni yakalarsan yemin ediyorum. Aha bu ne yapıyor?
Aha terbiyesizlik yaptı abi, kes onu.
Kardeşim sen bana nasıl büyü atarsın ya? Kardeşim. Hop tek yedi.
<laughs>
Ben şurada geri bir çıkayım.
Topa şimdi abi koş.
Adamlar hiçbir şey yapamaz. Bak Samira'nın botu ittirmesi beni gerçekten sevindirdi. Bir umuttur yaşamak. Ne attılar lan bana? Bana birisi bir şey attı.
Abicim terbiyesizlik yapıyor gene.
Öldü galiba o. <laughs>
<laughs> Çok iyi abi.
Benziyorum artık ya. Dur. Adamlar kafayı yedi yemin ediyorum. Dur Zhonya'yı bitireceğim.
Bir daha da bozmasınlar artık base'imizi.
Ruh gömleğini alayım mı? Aa 4 bulut geldi.
Alırsan ölmezsin ama.
4 bulut geldi.
Aa, full AP abi o zaman.
Full AP mi? Emin misin? Oğlum ruh gömleğini alırsam üzerimdeki iyileştirmeleri de arttırıyorum.
İstiyorsan Allah abi.
Şu an.
Allah abi deneyelim, olmadı satarsın.
Şu an bir de karşısı AP ya, bana vuramıyorlar. Hop kardeşim. Tamam.
Abi şurada da adam var. Kes abi onu da.
<laughs> Senin şeyin öldü.
Tamam ben aldım, sen uğraşma.
Hop kardeşim gel buraya. 36 kill. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hemen bir de oyun.
Bir kere çaldım abi, helal et.
Helal olsun.
Teşekkür ederim abi. Koş abi. Bir kere armağanım olsun.
Hop kardeşim. Yok bu bir 4'te 4. Yok bu bir penta daha. Bir penta daha. Bir penta daha. Nerede nerede nerede?
Aldım abi görüşlerin için.
Aha. Aha. Hop. Lan gel buraya. Haydi be.
Ah be.
Kardeşim suratıma vur bana kurşunu, suratıma.
Abi biz buradayız, biz buradayız. <laughs>
<laughs>
<laughs> El ayağına kaçtı abi adamın ya.
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum eli ayağına kaçtı.
Aa kandır abi onu da kes.
Bırak lan vurdu.
<laughs>
Bir dakika. <laughs> Nasıl kaçıyor? Hop kardeşim onu yemeyecektin.
Kaçaman kurtulaman kardeşim. Aa abi bana vuruyor kule.
Ben öleyim de bunlar yoksa şey yapacak. Yapayım mı place? Bana bas can. Bana can bas.
Ölene kadar abi dönmek yok o zaman.
Abicim. Bir daha penta. Bu abicim ölüyordum ben demeyecek ya.
<laughs>
Go go ölün. Alo. Abicim ne yapıyorsunuz? Adamlar surrender vermesinler diye arkadaşlar takımı öldürtmeye çalışıyoruz. Dayanamıyorlar benim fizzime. Urf'ta fizi bir harika oynarım. Ayıptır söylemesi.
Taktiksel yap abi.
Aynen.
Abi benim fizzim nasıl peki abi sence?
Bizimkiler çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Teşekkür ederim abi. Senin gibi bir oyuncudan duymak bunu.
Bu adam botu yarayacak. Benim bota gitmem lazım şu an. Aha bu Drake'i almamız lazım. Bu Drake atla bana, atla bana, atla bana. Drake'e gidiyorlar.
Koş abi koş.
Drake'lere adım gibi eminim. Bak 4 bulut almamız lazım şu an. Bir dakika.
Abi yakala onu.
Kardeşim sen ne arıyorsun burada ya? Sal bize ya. Allah Allah. Tamam biz Drake'i alalım kardeşim gel. Ona attım ya o flash'ı. O çıldırıyor şu an, anladın mı? 4 bulut yapalım abicim.
Abi adamın aldığı iteme bak. <laughs>
Ne almış?
Extric'la PD aynı almış.
Seviyorum ya. Mamortius Sterak da alır şimdi. Oğlum bottaki adam öldü.
<laughs>
Botu yarılıyor, botu yarılıyor. Ya.
Aa tut abi.
Hayır hayır hayır.
Abi en sevdiğim gene başladık abi.
Kardeşim. Gene başladık, gene başladık.
<laughs> Gene başladık abi ya.
Gene başladık abi. Bir yerlerden yarmaya başladılar gene.
Abi gene bas gaz abi. Durma.
Bak bak bak, ultiye bak.
Oy, haydi benim gibi attın abi.
Hop. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Red al abi.
Bir item daha defansif item almam yok mu? Botu satıp.
Bunu mu satacaksın abi?
Morello alayım, can olur.
Olur abi, güzel olur Morello.
Ultim şimdiden 12 saniye. Lol. Sen 12 saniyede bir kafalarına balık atıyorum. Ama bu daha da düşecek.
Abi <laughs> düşünemiyorum abi, düşünmek istemiyorum çünkü.
Oğlum baya baya hızlı düşecek bu arada. Adamlar MR almaya başladı. Benim aslında Morello almam mantıklı. Yoksa hiçlik mi alayım? Lifesteal yok ki. Sadece şeyde var. Ben Void alıyorum ya.
Al abi, hiç kal.
Void daha mantıklı olacak. Hop kardeşim.
Tek attığımız sürece sıkıntı yok zaten.
Kafana atladım. Bak bak.
Hop yakala abi.
O neydi biliyor musun? Korkutacaksın. Sürünecek. Bak bak bak, tapta gördüm. Ezreal tapta ne yapar?
Hamsi saldırısı abi.
Bunlar baronda mı?
Aha.
Kardeşim. Kardeşim ayıp değil mi lan? Ha, baron almayı utanmıyorsunuz mu ha? Baba bak, korkma.
Düt düt biz geliyoruz düt düt.
Korkma.
Bas abi gaza.
<laughs>
Aha, Ezreal'ın yerini gördük. Hadi be. Oğlum bir hiçbir akıllı adam oraya kaçmaz ya. Kardeşim 53. kilimiz hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete diyoruz.
Abi yarısı kaldı tamam. Yarısını tamamladık.
Az kaldı. Az kaldı arkadaşlar. Bir böyle daha gitmemiz lazım. Halledecek. Ben aralarına atlıyorum.
Şuna.
Beni Veigar falan zannediyor, tamam mı? Sonra bir <laughs> flash atıyorlar.
<laughs>
Kardeşim.
Abi.
Oğlum Blaze Blaze yapıyordu ama olmadı galiba.
Oy. Kandırdı abi senin Q ve ultini ama.
Lan nasıl aldın oğlum? 55. kilim bunu. Bak bak şu çocuk var ya, sıkıntılı. Lan Drake var. Dur. Tamam, botu ilk önce durduruyor, sonra Drake.
Drake'e koş abi.
Hayır hayır, botu yarayacak bu manyak. Yararsa sıkıntıya düşeriz. Atlayalım kafasına. Lan burada değil, burada değil. Drake'i alıyorlar, Drake'i alıyorlar. Drake'e git. Aa, Drake'i alıyor. Aldırtma aldırtma, adamı vur, adamı öldür, adamı öldür. Abi oh. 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 11 saniye oldu ultim. Vallahi gidiyordu Drake.
Abi derin bir nefes.
Yemin ediyorum Drake gidiyordu.
Aha bu ne abi?
O nereden çıktı lan? Yakalamayalım seni. Hop şuradasın. Bak Ezreal'ı gene gördük. Kardeşim gel şuraya. Ne? Lan oğlum şurayı tut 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 tut.
Aha burada abi.
Kardeşim bu gitti. Hop. Budan penta. Budan bir tane daha penta. Nerede? Where my fucking penta?
Bu doğacak abi base'de.
Aha bir saniye bir saniye bir saniye. Hop.
Oy. Klas hareket abi nereden baksan. Kalitede.
Ben kaçıyorum geri. Ne kadar lifesteal yaptım biliyor musun şu ana kadar? 4K lifesteal normalde var. Tamam bekle. 2400 kan tadında var abi. Düşün. 3 penta.
<laughs>
3. 3 penta çektik bayvan. Deli oyun.
Yok mu abi 10 tane penta atmamız?
<laughs> Zaten 100 kilo olmak için 10 tane penta atmam lazım. Arkadaşlar halen daha videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Gerçekten efsane bir maç oldu. Yani tek taraflı oldu ama yapacak bir şey yok çok. Kaybedersek de kaybedelim abi. Amacımız zaten urf, bu eğlence oyunu. GG Fizzif dedi. Yani başka fizz yok. Ölsüne Jhin'i ölsüne.
Ha.
İnatla Jhin'i ölsüne. Surrender çekme hevesi bu. Ben bunu fark ettim.
Hissettim abi ben de.
Lan Jhin'i kesmeyin. Alo. Alo. Ha. Dur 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 dur. Bak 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 bak. Kardeşim sen bir çık. Ölmedi mi lan o?
Hayata tutundu abi adam.
Baksana. Baksana. <laughs> Baba kaçıyor kaçıyor.
<laughs> Ulan abi.
Bir dakika.
Kaçaman kardeşim gel buraya. Kurtulaman.
Kardeşim. Bir sakin ol.
Aa kare abi kare.
Hop! 3'te 3 dedi, 3'te 3 dedi, ver. Aha. 4'te 4 ebesinin nikahında bu arada. Yemin ediyorum 4'te 4 ebesi. 22 defa ölmüş, 19 defa. Oğlum takımın hepsini 22'nin üzerine çıkaracağım.
Abi bir şuraya yürüsene, buraya bir yürüsene abi.
Ne var orada?
Taktiksel bir totem açacağım abi.
Oğlum Drake çıktı, dur dur.
Adamlar tamam abi, alalım bunu.
Drake önemli şu an. Üçüncü Drake'imiz olacak. Çok merak ediyorum gerçekten ultim kaç saniye oldu. Bu kim?
Samira çok iyi abi.
Tamam. Adam bir gelişiyle bir yok oldu ya. Hayır. Ya. Ultim 8 saniye falan düşmüştü bu arada.
Ah be, çok az kalmıştı abi ya.
Net eminim. Ki böyle böyle büyük ihtimalle 6 saniye falan ultim düşecekti. Çok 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 deli dolu hardcore bu oyunda abi. Eğlendim. Yani tek taraflı eğlence oldu. Yapacak bir şey yok. Özlemişiz. URF'ta TR server olarak King'iz yani. Bu konuda emin olduğumu söyleyebilirim. Gayet güzel bir oyun oldu. Rakiplere teşekkür ediyorum. Toplamda 96K'lık bir hasar vurmuşum. 100K'ya yaklaşmışım. 7K'lık bir kara hasat hasarı vurmuşum ve gerisinden üzerimdeki lifesteal olmuş abi. Yapılan iyileştirmeye bakabilir miyim? Benim vurduğum hasarla kendimi iyileştirme. 10K yapılan iyileştirme var. Aynen 10K'da yaptığım bir iyileştirme var abi. Çok güzel bir oyun oldu. Baya baya iyi bir oyun oldu abi. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. 1 milyon aboneye çok hızlı bir şekilde ilerliyorum. Abone olmanız bizim için fazlasıyla önemli. İstediğiniz şampiyonu yoruma kesinlikle yazın abi. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla. Bay bay.